Merhaba, ben Aykut Barış Çelik. Geçen gün kız kardeşimle beraber şiir nasıl yazılır diye bir video çekmiştim. Şimdi kız kardeşim yok. Kendi kendime çekiyorum heyecanlı heyecanlı. Ne konuşacağımı da bilmiyorum artık, ağzımdan ne çıkarsa. Bugün yine Gürpınar sahilindeyiz. Açık bir havada. İlk videoda şiir nasıl yazılır diye kendimce açıklamalar yapmıştım. O açıkladık söylediklerimi ek ya da değişik şeyler de söyleyebilirim artık. Deneme amaçlı çekmiştim onu. Facebook'ta ilgi görmedi. Zaten Facebook'ta pek sanattan şeyden anlayan insanlar yok. Genelde günlük hayatlarını paylaşan insanlar olduğu için ana sayfalarına ne düşerse onu şey yaparlar. Telegram'da edebiyat sayfalarında ilgi gördü. Kararsızdım böyle ikinci videoyu çekeyim mi, çekmeyeyim mi diye. Bir iki kişi dedi çek dedi. Israr ettiler. Bir iki kişi ısrar ediyorsa tamamdır. Yani niyetim popüler olmak da değil. Vay niye az kişi beğendi diye üzülmek de değil. Dedim nasıl çekeceğim, nasıl yapacağım. Gelirken yerde bir tane taş buldum. Taşa dayadım telefonu. Artık ağızlarına ne çıkarsın. İlk videoda şiir nasıl yazılır böyle kendimce şey ettim. Yani anlattım. Belki eksik anlattım, belki abartılı anlattım, belki yanlış anlattım. Kendi düşünceme göre bir şeyler anlattım. Şiir psikolog gibi bir şey. Ben kendim şeyim, özel güvenlik görevlisiyim. Ben kapalı bir ortamda boş kaldığım zaman yazıyorum. Yani bana ilham verecek hiçbir şey yok. Yani dört duvar arasında ya iş arkadaşlarımı görüyorum, ya belli saatlerde nöbete gidiyorum, evde yatmaya gidiyorum.
Orada gördüğüm insanlarla az çok ilham gelirse yazıyorum. Ya da kafaya bir şey takıyorum. O şey kafadan çıksın diye. Ya çünkü bakıyorum düşünmekten beni meşgul edecek. O düşünce kafamdan çıksın diye internetten bir kelime buluyorum. Ya da bir resim buluyorum, bir video falan, kısa ya da uzun. Onlar üzerinden bana ne çağrıştırıyorsa şiir yazıyorum. Benim yazdığım şiirlerin %90'ı ben yaşamadım. %10'u, %5'i belki yaşamışsam yaşamışımdır. Şiirlerimde genellikle çevrede gördüğüm insanların yaşantısı var. Benimle dertleşen insanların yaşantısından derlenmiş şeyler var. Ya da adam evde psikolojik bir sıkıntı yaşar, bir ailevi sorun yaşar. Dönüp dönüp gelir bana anlatır. Yani güvenlik görevlilerini biraz şey gibi görüyorlar. Cana yakın ya da dert ortağı olabilecek bir insan gibi görüyorlar ama ben 1,5 senedir güvenlik sektöründeyim. Rahmetli Mazhar Osman da kulağı çınlasın. Yani onun dediğinin biraz tersi olacak ama içerideki deliler dışarıdakilerden daha deli. Yani bazen işte insanların ön yargılı davranışları, zıt davranışları ilham kaynağı oluyor. Yanımda bir telefondan daha gelseydi internetten şiirler üzerinden, kendi şiirlerim üzerinden de açıklamalar falan yapabilirdim. Artık haftaya sahile gelirsem o zamanlar iş yaparım. Ya da müsait bir yer bulursam orası olur. Heyecanıma maruz. İlk videoda herkese ümit verebilecek tarzda konuşmalar yapmıştım. Çünkü şiir yazmak insana böyle sonradan gelen bir şey değil. Bir şey vesile olur, bir şey nasip olur. Ruhsal çıkmazlara girersin, psikolojin bozuk olur falan. Yani şiir, yani sanat bir nevi kurtuluştur. Hayattan kurtuluştur. Hayatta hiçbir şey yapmamak bile bir imtihandır. Zorluklara katlanmak da imtihandır. Şu an oturmak, kalkmak, sizinle konuşmak da bir imtihandır.
Tepemde geçen helikopter tarzı şeyde onun sürende ne bir imtihanı var. İlk videoyu ders 1 diye sınırlandırmıştım. Yani ders 1 diye yazıyorum da hiç ders verecek bir nitelikte çekmiyorum. Yani belki kendimce ilgi görsün diye öyle bir başlık atıyorum. Belki de birisinin işi olsun diye bir yandan kafam dağılsın diye çekiyorum. Kafam şiir nasıl yazılırda takılmış. Onu atlatmaya çalışıyorum. Şimdi bazı durum olur. İşin çıkarı vardır ama yani o şeye odaklandığın için çıkamazsın. Şimdi bir şey tavsiye edeceğim ama şimdi videoyu izleyen birisinin psikolojik sorunu da olabilir. Yani o dinlemezse daha iyi olur çünkü dinler, şey yapar, ondan sonra daha beter psikolojisi bozulur. Şimdi kafanıza bir şey taktıysanız o taktığınız bir şeyle ilgili kendinize tavsiye verebilecek tarzda şiirler, yazılar yazabilirsiniz. Bazen öyle olur. Şiir yazma şeyiniz yoktur. Kalemi elinize alırsınız. Düz yazı yazma niyetine. Bakarsınız duygusal bir geçişler olur, şeyler olur. Bir olmuş o şiir olmuş. Böyle anlatıyorum, şiir basit bir şeymiş gibi ama şiirde şey gibi yani. Yürümeyi öğrenmek gibi. Nasıl doğduğun zaman, yeni bir zamana geldiğin zaman düşe düşe yürümeyi öğreniyorsan şiirde öyle bir şey. Yani ilahi bir güç değil. Doğar doğmaz yürüyesin. Şey yapasın.